Evet, gerek simitte susamın aşırı yükselmesi, gerekse temel ham maddesi olan un fiyatlarındaki artıştan dolayı e, simitteki e, fiyat değişikliği kaçınılmaz olmuştur. Yani ben yineden bir şey Ham maddesi olan un fiyatlarındaki artış ve susamdaki ciddi artış e, simit fiyatlarında yaklaşık iki buçuk yıldır bir fiyat artışı söz konusu değildi. Bu fiyat artışını zorunlu kılmıştır. Fakat İstanbul ilinde simidin bir lira kırk oluşu tüm Türkiye'de simit bir lira kırk liradan kırk kuruştan satılacak anlamı e, çıkarılmaması gerekmektedir. Bunu böyle eğer kamuoyuna yansıtırsak doğru yansıtmamış oluruz. Ülke genelindeki bu simitteki ham madde artışlarından dolayı simit ortalama fiyat olarak bir liradan satılacağını söyleyebiliriz. İstanbul ilinde de Esnaf Odaları Birliği'mizin belirlemiş olduğu fiyat tarifesi bir lira kırk kuruş azami fiyattır. Yani İstanbul ilindeki bazı ilçelerdeki yüksek maliyetten ve kira gelirlerinden dolayı azami fiyatı belirlemiştir. İstanbul ilinde de bir lirada satılacak birçok ilçe vardır. Bugün kamuoyunda İstanbul'da bazı fırınlarımızın bir liradan sattığını hep beraber görüyoruz. E, bu demek gelir ki Türkiye'de simit bir lira kırk kuruştan satılacak. İki buçuk yıldaki, e, yıldır e, yansımayan bu fiyat artışları bir lira olarak yansımış olacaktır. Tüketici olan halkımız e, simidi gönül rahatlığıyla tüketebilir. E, Bakanlığımız bu undaki fiyat artışı konusunda, susam fiyatlarındaki artış konusunda ciddi çalışma içerisindedir. Ümit ediyoruz ki bu artışlar e, gerçek değerini bulacaktır. Bu çalışmalar netice verecektir diye düşünüyorum. Halkımız şunu çok iyi bilmesi gerekir ki simidin fiyatı Türkiye'de bir lira kırk kuruş değil, şu anki durum itibariyle bir liradır.
Gazete, televizyon, internet.